Allahümme salli ve sellim ve barik ala eşrefi mahlukatike seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnsan-ı hakiki ve ehlullah şunlardan çok sakınmalıdır. Helak eden şeylerdir, kötü ahlaklardır. Bu kötü ahlaklar yedidir. Hakka düşman eder. Birinci, kibirlenmek. Kibirlenmek kendini büyük bilmek. Ben kemale erdim sanmak. Böylece korkuyu atmak. İhvanlara hiddetli, şiddetli olup, darılıp, azarlamak. Gönlünü kıracak sözler söylemek. Kendini kurmak. Onlara karşı olursa Allahü Teala kimde bunlar var ise onu düşman tutar. Maazallahu Teala. İkinci kötü ahlak öcüptür. Öcüp ameline, ilmine mağrurlanıp, gaflete düşüp, kendi noksanlarını unutup, halkın noksanını arayıp, meclislerde kendini övüp, başkalarına kıymet vermeyip, kurulmak. Bu da Allahü Teala'nın düşmanıdır. Maazallahu Teala. Üçüncü, riyadır. Riya, yaptığı ibadetini halkın görmesinden zevk alır. Gösterişli yapar. Göstermeyi sever. Halka iyi tarafını gösterir. Kılığını, kıyafetini düzer. Mesela hacca gittiğini göstermek için başına hacı sarığı sarar, sofu desinler diye sofu kılığına bürünür. Bu da Allahü Teala'nın düşmanıdır maazallahu Teala. Dördüncü, bakildir. Bakil, mıkrıslık, nekeslik kimseye yedirmez ve vermez. Eli sıkı, namert olup cömert olmayan kimsedir. Bu kimse ne kadar ibadet etse cennete girmez. Bu da Allahü Teala'nın düşmanıdır. Çünkü halka evliyalık satar, Allahü Teala için malından sarf edemez. Hocayım, alimim der, Allahü Teala'ya güvenemez.
Ariflik, alimlik, evliyalık iddiasını eder, halkı aldatıp onlardan toplar. Dünyalarca ibadet, zikir, namaz yapsa cennete girmez. Allahü Teala'nın yaman düşmanıdır. Maazallahu Teala. Beşinci, hasettir. Haset, kendi gibi olan arkadaşlarını hasitlemektir. Şeytan hasitliğinden lanet dokunu giydi. Kendi melaikelere hocaydı. Adem Aleyhisselam'ın hoca olacağını anladı. Hasetlik damarları kaynadı, yandı. Bir hoca bir hocayı, bir derviş bir dervişi hasitlerse, şeytan ile beraber boynuna zincirlenip cehenneme giderler. Hasitlik, kendi yolunda olan arkadaşının ilerlediğini istemeyip, gözü götürmeyip, çekemeyip, onun aleyhinde olmaktır. Bu da Allahü Teala'nın yavuz düşmanıdır. Maazallahu Teala. Altıncı gadaptır. Gadap öfkelenmek, kızmak, kükremek, darılmak. Böylece Allahü Teala'yı unutup nefsin, şeytanın keyfini getirmek. Sen aczini bilsen gadaplanmazdın. Allahü Teala'yı unutmazdın. İnsan öfkelenince Allahü Teala'yı unutur. Sen karşındakini kabahatinden dolayı cezalandırırsan, senin de Allahü Teala'ya karşı kabahatlerin var. O da seni cezalandıracağını düşünmez misin? Elbette görürsün. Arkadaş, ihvanı azarlarsın. Ne hakkın var? Sen Allah için yol gösterici bir kimsesin. Gadabın ne? Hakkın var mı? Bu da Allahü Teala'nın düşmanıdır. Gadap sırf Allah için olmalı. Bu da dine, şeriate, tarikate muhalif bir şey için olmalıdır. Yedinci hübbü dünyadır. Hübbü dünya, dünyayı sevmektir. Dünya malı demektir. Dünya malına aldanıp Allah tarafını unutmaktır. Dünya hırsıyla ahireti terk etmektir.
Resul-i Ekrem Efendimiz ümmetimin üzerine en ziyade korktuğum dünya sevgisine aldanırlar, alim ulema olurlar, terbiyeli kedi gibi olurlar, derviş olurlar, evliya olurlar. Dünya malını bulunca hepsini unuturlar diye buyurmuştur. Maazallah. Allahü Teala'ya dost eden ahlaklar da yedidir. Bu yedi kötü ahlakın karşılığı yedi iyi ahlakta yedidir. Güzel ahlaklar. Birinci, kibrin karşılığı tevazudur. Kibirden, büyüklenmekten korkup gönlü alçaklığıdır. Güler yüzlü, tatlı dilli, düşünceli, ağır başlı, haktan korkar, ağır, kamil bir insan olmaktır. Daima ben gönül enginliği yapıyorum deyip de horluk, adilik, maskaralık yapmak değildir. Kendi şerefini, vakarını muhafaza etmektir. Zenginler kapısında yüz suyu döküp, boyun büküp yaltaklanmak değildir. Belki de Allahü Teala'ya güvenip kendini muhafaza etmektir. Bunlar Allahü Teala'nın en sevdikleridir. Bize de nasip eyleye Allah'ım, amin. İkinci, ücbe karşı emniyete kapılmamaktır. Yani niyaz etmektir, niyazdır. İlmine, ameline güvenmeyip daima Allahü Teala'ya niyaz ile yalvarıp korkmaktır. Allahü Teala'nın korkusunu daima kalbinde tutmaktır. Bir kimse her ne kadar büyük olsa bu korku olmalıdır. Serbest, kaygısız, ferah olanları Allahü Teala sevmez. Daima kendinden korkanları sever. Büyük küçük demez. Korkanları sever. Bizi de sevsin Allah'ım. Amin. Üçüncü, riyaya karşı ibadetini, amelini, keşfini, kerametini gizlemek.
Kendini övmekten sakınmak. Halka karşı sözünü ve her halını iftiharsız hasbeten lillah, Allah için yapmaktır. Asla nefsine inanmamak ve güvenmemektir. Daima Allahü Teala'ya kendini suçlu bilmektir. Şeytandan ve şerrinden korkusuz olmamaktır. İşte Allahü Teala'nın dostu bunlardır. Dördüncü, bahilliğe karşı cömertlik ve sehavettir. Eli bol, gözü gönlü bol, eli açık, hasbeten lillah yedirir, içirir ve sever. Cömert o kimsedir ki Allah yolunda sarf eder, ona da sevinir. Allahü Teala'nın kuvvetli dostu bunlardır. Bir kimseyi ki methederler, alimdir, büyük zattır derler. Sen onun cömertliğine bak. Bu yok ise o büyük adam değildir. Allah tarafına kalbi açılmamıştır. Allah tarafına kalbi açılanın eli de cömertliğe açılır. Büyük adamı nesinden bilelim ya Resulallah demişler. Buyurmuş ki, bis-sehâi ve nasihati lil müslimin, cömertliğinden Müslümanlara nasihatından diye buyurmuştur. Beşinci, hasede karşı kendi meslekinde olan Müslüman kardeşini kendi nefsini nasıl seviyorsa onu da öyle sevmektir. Hoca hocayı, derviş dervişi hasitlememektir. Bir Müslüman diğer bir Müslümana hasetlerse, ona suizanda bulunursa Cenab-ı Hakk'ın düşmanıdır. Sever ise o kimse Cenab-ı Hakk'ın dostudur. İşte hocaların, şeyhlerin, dervişlerin helakı buradadır. Allah muhafaza eylesin.
Amin.
İhvanlar bundan helak oluyor, dikkat etmelidir. Allahümme ahfazna, Allahümme yessir aleyna, amin. Altıncı, gadaptır. Öfkelenmek, darılmak, azarlamaktır. Bu gadaba karşı istiane, Yani buna karşı Allahü Teala'ya sığınmaktır. Auzu besmele okuyup medet istemektir. La havle ve la kuvvete illa billah deyip Allahü Teala'nın da kendine gadap edeceğini düşünmektir ve korkmaktır. Acizliğini bilip Allahü Teala'ya boynunu bükmektir. İşte bunları sever ve dostudur. Bunlar böylece gadabını yutarlar. Allahü Teala'dan af dilerler. Kime gadaplandıysa onun gönlünü alırlar. Bir dahaya da tövbe ederler. Allahü Teala da bunları affeder. Allahümme gfir lena ya Allah. Yedinci, dünya sevgisi, hübbü dünyadır. Bu dünya sevgisine karşı sabırdır, kanaattir, tevekküldür, rızadır. Allahü Teala'dan korkmaktır ve inanmaktır. Sabır odur ki elindekine tamamen kanaat edip halını kimseye şikayet etmemektir. Halına, malına razı olmaktır. Tevekkül odur ki Allahü Teala'ya kendisi ibadetle meşgul iken her umurunu Hakk'a tevekkül ve vekil eyledikten sonra her işini onun yapacağına inanmaktır. Allahü Teala'nın kapısında çalışan her şeyini Allah'tan beklemelidir. Beklemeyen şuna benzer. Mesela çok zengin, çok merhametli, çok cömert bir zatın kapısında gece gündüz çalışan bir kimse, o efendinin kendisine vereceğini beklemeyip başkalarının kapısına varıp halından şikayet edip ondan bir şeyler istese, o kapısında çalıştığı zatın ne kadar gücüne gideceğini, ne kadar gadaplanacağını düşünürseniz bilirsiniz. Bir kimse alim olup da veya derviş olup da zenginlerin kapısına varıp halını arz ederse, dininin üçte biri gider dediği hadis-i şerif budur.
Allahü Teala benim kapımda çalışıp neden başkasının kapısına gidiyorsun? Bana inanmıyor musun? Ben alimim dersin, dervişim dersin, kemal buldum dersin. Hakkın kapısını bırakıp kulların kapısına gidersin der, gadaplanır. Her kim Allahü Teala'nın kapısını sabır, sebatla bekler ise, kanaat eder ise Allahü Teala onu sever ve büyük adam olur. Şu hadis-i şerif, azze men kana zelle men tama, kanaatlı olan kimse aziz olur, tamah olan kimse zillete düşer. Allahümme cealna men kana'a biyedihi. Amin. Cenab-ı Allahü Teala Hazretleri bizi ikaz etsin.
Amin.
Ayıktırsın. Vesselamu ala men itteba'al huda. Şimdi dervişlerimizin, şeyhlerimizin bu zamanımızda çokları işte bu saydıklarım yoktur. Kendilerinde bir kere düşünürseniz bu saydıklarımız yok. Kiminin itikadı bozuk. Ta ashab-ı Resulullah'a taş atıyor. Kimisi şeriata kulak asmıyor. Kimi tarikata kulak asmıyor. Kimi şuna kulak asmıyor. Kimi hükümete itirazda bulunuyor. Hükümete kin tutuyor. Ehlullah'a bunlar yasaktır. Ehlullah olanlar hiç kimseye buğz etmez, hiçbir kimseye kin tutmaz, arada fesat çıkarmak istemez.